Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Arkadaşlar, yurt dışı öğretmenlik mülakat süreciyle ilgili olarak e, malumunuz üç bölümden bir tanesi tarihle ilgili. Tarihte de en fazla ağırlık inkılap tarihiyle ilgili arkadaşlar. Burada üç yüz tane soru var arkadaşlar. üç yüz tane sorunun paylaşımını yapacağız. E, her gün belli miktarda paylaşımı olacak. E, sorular arkadaşlar e, Hanifi hocamızın soruları. Ben düzenlemesini yaptım. E, ve e, kendisinin Instagram hesabını da açıklamalar bölümüne koyuyorum. Güzel tarihle ilgili paylaşımlar yapıyor. İsterseniz takip alabilirsiniz. E, soruların tamamı arkadaşlar açıklamalar bölümünde var. İsteyip, in, isteyen arkadaşlarım indirip kendileri de çalışabilirler. Hazırsanız hemen başlıyorum. Şimdi e, Birinci Dünya Savaşı öncesi Osmanlı Devleti'ne sığınan iki Alman savaş gemisinin adı nedir? Bu iki Alman gemisi arkadaşlar Goeben, daha sonra Yavuz ismini almıştır bu Alman gemisi ve Breslau, Midilli ismini almış daha sonra gemileridir. Bizim savaşa girmemize neden olan savaş e, gemileri. İstiklal Marşı hangi gelişmeden sonra kabul edilmiştir? Birinci İnönü Zaferi'nden sonra arkadaşlar ne yapılıyordu? İstiklal Marşımız kabul ediliyordu. Ee, yararlı cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Cemiyeti adıyla hangi olayda birleştirilmiştir? Sivas Kongresi. Sivas Kongresi'nde arkadaşlar bütün yararlı cemiyetler ne yapmışlar? Tek çatı altında birleştirilmiştir. Arkadaşlar şu bilgiyi de vereyim. Burada paylaşacağımız bütün paylaşımlar kronolojik olarak sıralı değil. Karma şekilde hazırlanmış. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Burada amacımız e, bütün konuların tekrarını yapmak. üç yüz soruda e, bu şekilde düşündük. E, yararlı cemiyetlerde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Cemiyeti olarak arkadaşlar Sivas Kongresi'nde ne yapıyordu? Birleştiriliyordu. Kurtuluş Savaşı'nın Güney cephesindeki düşmanımız kimdir? Güney cephesinde arkadaşlar Fransızlar ve onlara destek veren Ermenilerle savaşılmıştı. Almanya ile Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan Barış Antlaşması'na da nedir? Yani Almanya'ya imzalattırılan e, bize Sevr sunmuşlardı. Versay Antlaşması. Onun da şartları çok ağırdı ve İkinci Dünya Savaşı'na neden oluyordu. Soyadı Kanunu hangi alanda yapılan bir inkılaptır? Toplumsal alanla yapılan inkılaplardan bir tanesi arkadaşlar Soyadı Kanunu. Londra Konferansı'nda Osmanlı Devleti temsilcisi kimdir? Tevfik Paşa. Londra Konferansı biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra olmuştu. Hem İstanbul hükümetinin temsilcileri hem de e, T B M temsilcileri katılmıştı. O şekilde düşünmüşlerdi ikilik çıkarmak için. Biz e, T B M adına da Tevfik Paşa ne yapmış? Katılmış. Şeriye ve Evkaf Vekaletinin yerine açılan iki kurumun adları nelerdir? Şeriye Vekaleti, Diyanet İşleri Başkanlığı'dır arkadaşlar. E, Evkaf yani vakıflar demek zaten. E, vekaletinin e, yerine de Vakıflar Genel Müdürlüğü ne yapmıştır? Kurulmuştur. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört halifeliğin kaldırıldığı gün yapılan bir değişikliktir. Şeriye ve Evkaf Vekaleti kaldırılıyordu. Diyanet İşleri Başkanlığı, Vakıflar Genel Müdürlüğü ne yapmıştı? Kurulmuştu.
Doğu sınırımız hangi antlaşma ile çizilmiştir? Moskova Antlaşması ile arkadaşlar çiziliyor. Daha sonra e, yapılan işte Kars Antlaşması ile da şekillenmiş. E, bunu bilgi de vermiş olalım. Birinci beş yıllık kalkınma planı hangi Atatürk ilkesine uygundur? Devletçilik e, ilkesine uygundur arkadaşlar. İlkelerden ekonomiyle ilgili olan zaten devletçilikti. Türk Tarih Kurumu'nun süreli yayın e, yayınının adı nedir? Belleten. Türk Tarih Kurumu'nun süreli yayınının adı arkadaşlar Belleten. Millet Mekteplerinin yayın organı nedir? Halk Mecmuası. Mustafa Kemal'e Sakarya Savaşı'ndan sonra T B M M hangi rütbe e, vermiştir? Arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk'e Sakarya Savaşı'ndan sonra Meydan Savaşı kazandığı için e, Maraşal rütbesini yapmıştır, verilmiştir. Bunun dışında bir kişiye daha verilmişti. O da kimdi? Fevzi Çakmak. İkisinin arkadaşlar e, Maraşallık rütbesi vardı Mustafa Kemal ile Fevzi Çakmak. Batı cephesinde Londra Konferansı'ndan sonra gerçekleşen savaş hangisidir? İkinci İnönü Savaşı arkadaşlar. Batı cephesinde Londra Konferansı'ndan sonra gerçekleşen savaş İkinci İnönü Savaşı. Çünkü Londra Konferansı birinci İnönü'den sonra yapılmıştı. Türk'ün Ateşle İmtihanı adlı eserin yazarı kimdir? Halide Edip adı var. Ee, ş, e, bu Türk'ün Ateşle İmtihanı arkadaşlar diğer mülakatlarla ilgili olan kısımlarda da e, sorularda görmüştük zaman zaman Halide Edip'le ilgili sorular gelmişti. Mustafa Kemal'in ilk askeri görev yeri neresidir? Suriye, Şam ilk görev yeri arkadaşlar. beşinci Ordu'da görev almış. Birinci beş yıllık kalkınma planı hazırlanırken hangi ülke örnek alınmıştır? Sovyet Rusya örnek alınmış arkadaşlar. Birinci beş yıllık kalkınma planı hazırlanırken. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda hangi cephelerde savaşmıştır? Sırasıyla arkadaşlar Çanakkale cephesi, Kafkas cephesi, Suriye ve Filistin cephesi. Ee, Çanakkale cephesinde en çok tanındığı cepheydi. Ruslardan Muş ve Bitlis'i geri aldığı cephe Kafkas cephesiydi arkadaşlar. Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı olarak da Suriye-Filistin cephesine gidiyordu. Düyun-u Umumiye hangi olay sonrasında kaldırılmıştır? Lozan Barış Antlaşması Duyun-u Umumiye'nin kaldırıldığı yerdir arkadaşlar. Peki ne demektir Duyun-u Umumiye İdaresi? Dış Borçlar Genel Borçlar İdaresi demektir arkadaşlar. Malumunuz Osmanlı Devleti dış borç almış ve ödeyememişti borçlarını. İlk defa Kırım Savaşı'nı almıştı. Ee, bin sekiz yüz elli dört yılında. Ee, bunun üzerine alacaklı devletler alacaklarını tahsil etmek için bu e, teşkilatı kurdurtmuşlardı Osmanlı Devleti'ne. Duyun-u Umumiye İdaresi Lozan'da ne yapılmış? Bağımsızlığımızı, ekonomik bağımsızlığımızı engelleyen bu e, teşkilat kaldırılmış. İlk uçak Dünya Savaş tarihinde hangi savaşta kullanılmıştır? Trablusgarp Savaşı. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması hangi ülkeyle yapılmıştır? Fransa. Arkadaşlar burada bir bilgi daha verelim.
Fransa ile yapılan bu antlaşma Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra yapılmıştı. bin dokuz yüz yirmi bir yılında. E, Hatay'ın dışarıda kaldığı antlaşmadır bu. Lozan'da bu aynen kabul edilmiş. Hatay daha sonra e, bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Türkiye'ye katılmıştı. Bir de bin dokuz yüz yirmi altı yılında yapılan bir Ankara Antlaşması var. O da İngilizlerle yapılmış. bin dokuz yüz yirmi altı yılındaki antlaşma. O, orada da e, Musul'u ne yapıyorduk? Kaybediyorduk. Başka bir dini, başka bir dini inançlara sahip olan insanları kendi inancına geçirmek için yapılan çalışmalara ne ad verilir? Misyonerlik faaliyeti deniyor arkadaşlar. Kıbrıs Barış Harekatı sonrası uygulanan ambargo döneminde Türkiye savunma sanayisini geliştirmek için füze imalatı alanında hangi kurum oluşturmuştur? Roketsan. Bu alanda birçok aslında gelişmeler olmuş. Havelsan, Roketsan e, gibi şirketler kuruluyor arkadaşlar. Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra. Cumhuriyet döneminde kurulan ilk özel bankanın adı nedir? İş Bankası ki Celal Bayar'a kurdurtuyordu Mustafa Kemal Atatürk. Sevr Antlaşması'nın şartları hangi konferansta belirlenmiştir? San Remo Konferansı arkadaşlar, San Remo Konferansı'nda Sevr Antlaşması'nın şartları ne yapmıştır? Belirlenmiştir. Halk Evlerinin yayın organı nedir? Ülkü Dergisi. Antep savunmasında halka öncülük eden lider kimdir? Şahin Bey. Teğmen Sait Bey, e, Şahin Bey olarak da ne yapıyor arkadaşlar? Geçiyor. Batı cephesinde kaybettiğimiz tek savaş Kütahya Eskişehir Savaşları. beş tane savaş yapılmıştı. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya Eskişehir, Sakarya Meydan Muharebesi ve Büyük Taarruz. Bu savaşlardan Kütahya Eskişehir Savaşlarını ne yapıyorduk arkadaşlar? Kaybediyorduk. İsmet İnönü ordunun başındaydı. Daha sonra Mustafa Kemal başkomutan olarak yetki alıp geçecek. Maarif Eğitim Kongresi hangi savaş devam ederken yapılmıştır? Kütahya Eskişehir Savaşları. Ee, Batı cephesindeki son savunma savaşımız hangisidir? Sakarya Meydan Savaşı. Artık bu tarihten sonra biz taarruz edeceğiz. Dördüncü savaştır zaten Batı cephesinde. Ee, büyük taarruz dediğimiz taarruz başlayacak. Lozan Antlaşması ile çözümlenen tek sınırımız hangisidir? Yunanistan sınırı arkadaşlar. Diğerleri bir şekilde belirlenmişti zaten. Ankara'nın ilk günlük gazetesinin adı nedir? Yeni Gün Cumhuriyet diğer adı. Ee, Başkanı Türk olan bir Boğazlar Komisyonu hangi antlaşma metninde yer alır? Lozan Barış Antlaşması'nda yer alır. Yani aslında Lozan'da bir komisyon var arkadaşlar. O komisyonun başında da bir Türk var. Böyle bir ibare geçiyor. bin dokuz yüz otuz altı yılında da Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile tam bağımsızlık Boğazlar'da elde edilmiştir. Türkiye'ye yönelik tehditler nelerdir? Terör, misyonerlik, irtica faaliyetleri olarak karşımıza çıkıyor. Osmanlı Devleti hangi olayla resmen sona ermiştir? Saltanatın kaldırılması ile Osmanlı Devleti ne yapmıştır arkadaşlar? Sona ermiştir. Mustafa Kemal tarafından kurulan haber ajansları hangileridir? İrade-i Milliye Gazetesi, e, Hakimiyeti Milliye Gazetesi, Ceride-i Resmiye, Anadolu Ajansı ve Minber.
İrade-i Milliye Sivas Kongresi'nde çıkartılan gazeteydi arkadaşlar. Hakimiyet Milli Ankara'ya geldikten sonra çıkartılıyordu. Ceride-i Resmi bugünkü resmi gazete. Anadolu Ajansı da biliyorsunuz zaten günümüzde hala faaliyetine devam eden Halide Edip Adıvar ve Yunus Nadi tarafından önderlik edip kurulan, Mustafa Kemal'in de tabii etkisiyle kurulan haber ajansıdır. Anadolu Ajansı. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda toprak kazandığı tek cephe Kafkas cephesidir. Ruslarla yapılan antlaşmalar neticesinde kaybettiğimiz toprakların bir kısmını almışız. Boğazların denetimi kesin olarak hangi antlaşmayla Türkiye'ye bırakılmıştır? Montreux Boğazlar Sözleşmesi. Biraz önce de bahsetmiştik. Sınavda çıkar arkadaşlar mülakatta. Çünkü gündemdeydi. Mustafa Kemal İstanbul Harp Akademisi'nde hangi rütbe ile mezun olmuştur? Kurmay Yüzbaşı. Yani e, askerliğe başladığında arkadaşlar Mustafa Kemal Kurmay Yüzbaşı olarak ne yapıyordu? Göreve başlıyordu. Mustafa Kemal'in e, Bolayır Grup Komutanlığı yaptığı savaşı nedir? İkinci Balkan Savaşı. Bolayır Grup Komutanlığı'nı. T B M M'ye karşı isyanlar çıkınca T B M M'nin isyancılara karşı çıkardığı kanun nedir? Hıyaneti Vataniye Kanunu arkadaşlar. Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkartılmış isyancılara karşı, isyanlara karşı İstiklal Mahkemeleri daha sonra kurulacak. Artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil tabi olmak zorundadır sözünü Mustafa Kemal nerede söylemiştir? Amasya Genelgesi ya da Tamimi olarak geçiyor arkadaşlar. Amasya Genelgesi'nin sonucunda ne yapmıştır Mustafa Kemal bu sözü söylemiş. Hatay sorunu Türkiye ile, ile hangi ülke arasında yaşanmıştır? Fransa arasında yaşanan bir sorundur arkadaşlar. Hatay sorunu. Kuvayi Milliye Birliklerinin hangi yenilgiden, yenilgisinden sonra düzenli orduya geçilme kararı alınmıştır? Gediz taarruzu. Burada Çerkez Ethem önderliğinde bir taarruz yapılıyor arkadaşlar. Ee, o dönemde birlikler ve birlikler başarısız oluyordu. Bunun üzerine Kuvayi Milliye'den düzenli orduya geçiş fikri ne yapmıştır? Ee, kesinleşmiştir. otuz bir Mart ayaklanmasını bastıran hareket ordusunun komutanı kimdir? Mahmut Şevket Paşa. Ee, orada biliyorsunuz kurmay başkanlarından bir tanesi de Mustafa Kemal'di arkadaşlar. otuz bir Mart olayında ee, öyle geçerdi. Mahmut Şevket Paşa ordunun komutanı. Kurtuluş Savaşı'nda ordunun ihtiyacının karşılanması için halktan zor toplanan zorunlu yardımlara ne denir? Tekalifi milli emirleri. Kütahya Eskişehir Savaşlarından sonra Sakarya Savaşı'ndan hemen önce arkadaşlar toplanmıştır. Tekalifi milli emirlerinin faydası daha çok büyük taarruzda yaşanacak, e, görülecek. Çünkü Sakarya Savaşı'ndan çok kısa süre önce toparlanmaya başladığı için orada faydası olmuş ama daha çok e, büyük taarruzda faydası oluyor. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin adı İzmir işgal edilince ne olarak değiştirilmiştir? Reddi İlhak Cemiyeti olarak değiştirmiş arkadaşlar. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin adı İzmir Reddi İlhak Cemiyeti'ne dönüştürülmüş. Ee, Lozan Barış Antlaşması sonrasında Musul sorununu çözümlemek amacıyla toplanan konferansın adı nedir arkadaşlar? Musul sorununu çözümlemek amacıyla toplanan konferansın adı Londra Konferansı.
<clears throat> Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde kurulan Hatay Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı kimdir? Tayfur Sökmen ilk ve tek Cumhurbaşkanıdır. Osmanlı Devleti ikinci Balkan Savaşı sırasında hangi toprakları geri almıştır? Edirne ve Kırklareli topraklarını geri almış. Osmanlı Devleti'nin birinci Dünya Savaşı'na girmesine neden olan devletin adı nedir? Almanya. İki tane biliyorsunuz savaş gemisi gelmişti. Ee, savaşa girmemizin temel sebeplerinden bir tanesi budur arkadaşlar. Tabi öncesinde de Almanya ile antlaşmalar yapılıyor. Birinci Dünya Savaşı sonunda Avusturya ile imzalanan Barış Antlaşması'nın adı nedir? Saint Germain Antlaşması arkadaşlar. Saint Germain Antlaşması Avusturya ile, Neuilly Antlaşması Bulgaristan ile, Versay Antlaşması biliyorsunuz Almanya ile, Trianon Antlaşması Macaristan ile, e, Sevr Antlaşması'nı da bize Barış Antlaşması olarak sunmuşlardı. Biz onu paçavra olarak yırtıp atıyorduk arkadaşlar. Evet, elli sorumuzu tamamladık. Ee, arkadaşlar şimdi elli elli yapalım, olmazsa e, bu şekilde e, tamamlamış oluruz seriyi. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar, kolay gelsin. Açıklamalar bölümünde soruların tamamı var. Aynı zamanda Hanifi hocamızın da Instagram hesabında takip alabilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar, kolay gelsin.